Düzce'nin antik yerleşim alanı Batı Karadeniz'in Efes'i Konuralp Antik Tiyatro alanında kazı çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Vali Cevdet Atay, Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ile birlikte kazı çalışmalarını inceledi. Başkan Özlü bir tarihin gün yüzüne çıkmasına tanıklık ettiğimiz bu çalışmamıza gösterdikleri ilgi için herkese teşekkür ediyorum dedi. Vali Atay kazı ekibindeki tüm personele özverili çalışmalarından dolayı teşekkür ederek böyle muhteşem tarihi eserleri ilimiz turizmine kazandırmak için el birliğiyle çalışmalar devam edecek. Düzce turizmden hak ettiği payı alacaktır dedi. Düzce'de var olan turizm değerleriyle Türkiye'nin gözde turizm merkezlerinden kanyon, mağara, yayla, spor, kış, deniz turizmi gibi birçok turizmin aynı zaman diliminde yapılabildiği eşsiz şehirlerden bir tanesi. Ancak turizm bölgelerine gidişte yaşanan hengame ve karmaşa insanları daha başlamadan Düzce'yi gezmekten vazgeçirmeye yetiyor. Özellikle orman içinde gittiği yer belli olmayan yollarda vatandaşlar adeta oryantilik yapmak zorunda kalırken bu durum Düzce'yi gezmek için yüzlerce ve binlerce kilometre uzaktan gelen yerli ve yabancı turistlerin daha yolun başında gezilerinden vazgeçmesine neden oluyor. Bu durum ise Düzce'yi turizmiyle ön plana çıkartmak için çalışmalar yapan başta Düzce Belediyesi olmak üzere resmi ve sivil kurum, kuruluşların emeklerini heba ediyor. Diğer taraftan turizm bölgelerine giden birçok yolda tabela bulunmazken bazı yollarda ise tabelaları, tabelalar iç içe geçmiş durumda. Bu tabelaların önünde bekleyen vatandaşlar gidecekleri yerleri bulabilmek için adeta bulmaca çözmek zorunda kalıyor. Oysa her bölge için ayrı tabela yerine bütün noktalar bir araya toplanınca ne vatandaşlar bulmaca çözmek zorunda kalacak ne de ne de yemyeşil ormanlarda görüntü kirliliği yaşanacak. Düzce'yi gezmeye gelen vatandaşlar ise tabelalar konusunda Düzce'ye yeni atanan Vali Cevdet Atay'dan çözüm bekliyor. Toplam altı yüz delegenin bulunduğu İYİ Parti Düzce Teşkilatı'nda öğle saatlerinde başlayan ikinci olağan kongresine Genel Başkan Yardımcısı Sakarya Milletvekili Ümit Dikmeli, Bolu İl Başkanı Ahmet Örnek, Bolu Merkez İlçe Başkanı Murat Güler, Saadet Partisi İl Başkanı Birkan Mertol, Vatan Partisi İl Başkanı Yardımcısı Hamiyet Esmer ile partililer katıldı. İYİ Parti Düzce İl Başkanlığı'nda yapılan ikinci olağan kongre divanı seçimiyle başladı. Koronavirüs salgını dolayısıyla önlemler alınarak yapılan kongrede saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından mali tablo ve faaliyet raporları okunarak partililerin oylarına sunuldu. Ardından geçilen seçimlerde tek listeyle olağan kongreye giden İYİ Parti'de Yunus Özay Er yeniden il başkanlığına seçildi. Daha önce defalarca AK Parti Belediye Başkanlığı ve milletvekili aday adaylığı olmak için başvuru yapan Talip Çabukoğlu da İYİ Parti saflarına geçerek Yunus Özayer'in yönetim kurulu listesinde yer aldı.
Diyoruz. Şeref verdiniz. Şimdi İYİ Parti Bolu Merkez İlçe Başkanımız Murat Güler aramızda. Hoş geldiniz. Evet, bizim ilçe başkanlarımız burada, meclis üyelerimiz burada.
Seçimlerin ardından sorunlarımızı cevaplandıran İYİ Parti İl Başkanı Yunus Özayer şöyle konuştu.
Öncelikle ayaklarınıza sağlık. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımızla beraber başladığımız bir süreç vardı. Teveccüh ettiğiniz gibi sizin de belli noktalara kadar partiyi getirmeyi başardık. İnşallah başladığımız hikayeyi başarıyla neticelendirmek için teşkilatımızı büyütme, genişleme adına ikinci olağan kongremizi gerçekleştirdik. Düzce'ye katkılar sunduğumuzu, katkılar sunmaya da devam edeceğimizi düşünüyoruz. İnşallah Allah bizi, yönetim kurulu üyelerimizi ve bütün İYİ Parti Düzce Teşkilatı'nı mahcup etmez. Halkımızın teveccühleriyle inşallah partimizi daha iyi yerlere getireceğimizi düşünüyoruz.
Ee, Başkanım hep yapıcı ve e, olumlu bir takım, siz şimdiye kadar hep yapıcı e, bir takım girişimlerde bulundunuz. Hep o siyaseti gütmeye çalıştınız. Bu çizginizden taviz verecek misiniz? Yani bu, bundan sonra da bu, bu şekilde mi devam edecek?
Biz her zaman aynı noktadan hareket ettik. Bizim Düzceli olma kimliğimiz bütün kimliklerimizin önünde gelir. Biz önce Düzceliyiz. Daha sonra siyasi kimliğimizle siyasi parti çatısı altında memlekete hizmet sunmak istiyoruz. Düzce'de menfaatin olan her noktada öneri, durum kimden gelirse gelsin somut manada adımlar atmaya, destek vermeye devam edeceğiz. Yanlış gördüğümüz şeyleri de yine usulünce ve edebince dile getirmeye devam edeceğiz. Başladığımız günkü hayalimiz de bugünkü hayalimiz de birbiriyle aynı. Biz daha iyi bir Düzce hayal ediyoruz. Bu hayali gerçekleştirebilmek için de ifade ettiğiniz gibi polemiklerden uzak durarak sadece hizmet üretme, hizmet yapabilme ekseninde çalışmaya devam edeceğiz. Bizim konuya bakış açımız hep şu oldu. Başladığımız günden itibaren ifade etmiş olduğunuz gibi siyasetin o yüz, yozlaşan tarafının bir parçası hiçbir zaman olmadık. Ne olmadığımızı anlatmaktan ziyade ne olduğumuzu insanlara anlatmak istedik. Bundan önce de olmadık polemiklerin bir parçası. Bundan sonra da olmamaya devam edeceğiz. Başarıyla inşallah çalışacağız.
Düzce'ye su aktarımı yapan Uğur suyunda azalma olması nedeniyle geçtiğimiz gün il genelinde su kesintisi yapılmış, ekipler suyu on yedi otuz gibi borulara vermeye başlamıştı. Bugün bazı noktalarda su sıkıntısının oluşmasının ardından Düzce Belediyesi su ile ilgili açıklamada bulundu. Yapılan açıklamada Uğur suyu deresinden alınan su miktarında azalma olmasından dolayı istenilen su gelmemektedir denildi. Yapılan açıklamada Düzce Merkez Uğur Suyu İçme Suyu Arıtma Tesisimizde sıfır dört sıfır yedi iki bin yirmi Cumartesi günü il genelinde yaşanan su problemi ile ilgili olarak gerekli çalışmalar yapılmıştır. Yapılan çalışmalar sonrası aynı gün saat on yedi otuzda hatlara su verilmeye başlanmıştır.
Ana borular ve depolardaki suyun bitmesinden dolayı bazı mahallelerimize su geç ulaşmakta ve yüksek katlara su verilememektedir. Ana hatlardaki borulara ve depolara su besleme çalışmaları aralıksız devam etmektedir. Ancak yapılan tüm çalışmalara rağmen Düzce Merkez içme su kaynağı olan Uğur Suyu Deresi'nden alınan su miktarında azalma yaşandığından içme suyu arıtma tesisimize istenilen miktarda su gelememektedir. İçme suyu ile bahçe sulaması, araç ve sokak yıkaması yapmamanızı ve su tüketimine ekstra özen gösterilmesini tüm vatandaşlarımızdan rica ederiz. Kamuoyunun bilgisine sunar, anlayışınız için teşekkür ederiz denildi. İstanbul'un gelecek elli yıllık su ihtiyacının karşılanması için Düzce'den İstanbul'a Melen Havzası ile su taşınması çalışmaları devam ediyor. İSKİ ekipleri Düzce'de Melen Havzası'nda çevre koruma projesi dahilinde müteferrik olarak arıtma su tesisi ve kanal inşaatına başladı. Ekipler tarafından Melen Havzası'nda yapılacak tesislere hafta sonu mesai harcayarak dere içerisinde ıslah çalışması yaptı. Alınan bilgilere göre atık su arıtma tesisleri ve kanal inşaatının kısa bir süre içerisinde bitirilerek hizmete açılacağı öğrenildi. Koronavirüsle mücadelede yeni normalleşmenin başlamasının ardından Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda yetenek sınavlarını gerçekleştirmeye başladı. Düzce'de bulunan Güzel Sanatlar Lisesi'nde altmış kişilik açılan kontenjana yüz yirmi sekiz kişi başvurdu. Resim bölümüne başvuran öğrenciler okul içerisinde aynı anda sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uyarak yetenek sınavına girdi. İki ayaklı sınavın ilk aşamasında öğrenciler desenlerini resmetti. İkinci aşamasında ise hayal güçlerini kurdukları karakterleri çizdi. Müzik bölümünde ise öğrenciler sınav odasına tek tek alınarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlediği kılavuza göre sınava tabi oldu.
Bir çalışma yaptın mı? Evet. Şimdi iki sese geçiyorum. Evet.
Resim sınavına giren Eda Esen, sınavının iyi geçtiğini ve okula gireceğini dile getirdi.
İçeride bir şişe vardı. Şişenin yanında bir kutu ve kutunun üstünde de elmalar, elma vardı. Önünde de bir cezve vardı. Öyle kolaydı.
Yani iyi yaptığını düşünüyor musun? Sınavı geçebildin.
Ben çok iyi yaptığımı düşünüyorum.
Sınavı geçebildin.
Beklemek işte, merak ediyorsun nasıl geçiyor, ne yapıyorlar, ne çiziyorlar. İşte sonucu bekliyorsun, merak ediyorsun tabii. Resme karşı bir yeteneği olduğu için düşündük yani.
Resim ve müzik bölümleri için otuzar kontenjan açıldığını, her iki bölüm için yüz yirmi sekiz öğrencinin başvurduğunu dile getiren Düzce Güzel Sanatlar Lisesi Müdürü Dursun Ali Yavuz Yiğit şöyle konuştu.
Güzel Sanatlar Lisesi'ne yetenek sınavıyla öğrenci alıyoruz. E, resim bölümüne ve müzik bölümüne e, kontenjanımız otuz. E, otuz olmak üzere e, öğrencileri yetenek sınavıyla alıyoruz. E, geçen e, pazartesi günü e, başvurular bitti. E, başvurulara göre resim bölümümüze e, doksan dokuz öğrenci başvurdu yetenek sınavına. Müzik bölümüne de yirmi dokuz öğrenci başvurdu. E, bugün sınavlarımız başladı. E, resim bölümünde iki ayaklı bir sınavımız söz konusu. E, resim bölümünün ilk ayağı desen sınavı. E, desen sınavından sonra ikinci ayak öğleden sonra başlayacak. E, orada imgesel sınavımız dediğimiz sınavımız var. Bu sınavda da e, zihninde bir e, olay e, tasarlayacak e, ve onu akabinde e, resim kağıdına e, çizecek. Bu şekilde iki ayaktan oluşan e, sınavımızın e, toplam puanı e, elli ve üzeri olursa bu öğrencimiz e, sıralamaya girmeye hak kazanacak. Akabinde e, ortaöğretim e, başarı puanında belli bir yüzdesi eklenerek toplam puanı elde edilecek ve bu şekilde sıralama oluşacak. E, bu sıralamada ilk elliyi geçenler e, sıralamada kendilerine yer bulacaklar ve bu okula e, o sıralamadaki ilk otuz öğrencimiz yerleşmiş olacak. Merkezi bir şekilde. Müzik bölümünde de yine e, yönetmelikte e, ve kılavuzda geçen e, sorular e, sorularak tek tek öğrenciler e, sınav sorularını alınıp e, sınavları yapılacak. E, orada da yine aynı şekilde elli ve üzeri puan alan öğrenciler sıralanacak ve e, okula girmeye e, hak kazanacaklar.
iki bin on yılında kurulmasının ardından her yıl başvurular aldıklarını ve bu yıl başvuru sayısında artış olduğunu dile getiren Yavuz Yiğit sözlerini şöyle sonlandırdı.
Tabii e, gerek velilerimizin, gerek öğrencilerimizin, gerek Milli Eğitim camiamızın e, gayretleriyle e, okulumuzun hem görünürlülüğü hem bilinirliliği e, arttı. E, sanatta duyulan e, ilgi arttı. Bu nedenle bu yıl e, okulumuza yapılan başvurularda yüzde otuzluk, yüzde kırklık bir e, artış gözlemledik. E, bu da gençlerin e, sanata biraz daha ilgi duymaya başladığını, yetenekleri doğrultusunda e, eğitim alma düşüncesi e, oluşmaya başladığını gösterir. E, bizim açımızdan bu da sevindirici bir durumdur. E, önemli olan e, bir öğrencinin, bir insanın ilgi ve yeteneğini keşfedip o doğrultuda eğitim alması, hayatına o doğrultuda devam etmesidir.
Yaz aylarının gelmesiyle birlikte sivrisineklere karşı kimyasal ürün kullanmak istemeyen vatandaşlar soluğu aktarlarda aldı. Yaz aylarında sivrisinek ve böcek ısırıklarının çoğalmasıyla birlikte kimyasal ürün kullanmak istemeyenlerin aktarlara geldiğini dile getiren aktar Furkan Zenci şöyle konuştu.
Bunlarda daha çok lavanta yağı, limon yağı ve biberiye yağı. Bunların üçünü beraber karıştırarak ciltlerine sürebilirler. Akşamları yatmadan önce sürebilirler, sivrisinek yaklaşmaz. Ayrıyetten bunları püskürtme yapabilirler odalara, yattıkları yere. Yine de yaklaşmaz o şekilde de. Veya da karanfili yakıp onun dumanıyla da bu böcekleri falan uzaklaştırabilirler. Ya da direkt hazır karınca tozları var. Böcekler için de yine birebir öldürücü değillerdir bunlar. Direkt sadece uzaklaştırıcı. Ekstradan fesleğen kullanabilirler. Fesleğen yaş halinde veya kuru halinde yattıkları yerde durabilir. Onun kokusuna da yine sivrisinekler, böcekler yaklaşmaz.
Vatandaşların kimyasal ürün kullanmak yerine doğal yağların karışımı ile güneş yanıklarından korunabileceklerini dile getiren Aktar Zenci sözlerine şöyle devam etti.
Havalar ısındı. Zaten denizler, sahiller falan taşıyor. Ayrıca bağ bahçe işleri başladı. Tarlada geziyorlar. Bunun altına, güneşin altına kalıyorlar onlarca saat. Bunlar içerisinde içinde kimyasal yerine kullanacaklarına doğanın bize vermiş olduğu doğal yağları kullanabilir. En çok kullanılan yağlar kakao yağı, buğday yağı, havuç yağı, bir de jojoba yağı daha çok kullanırlar. E, ekstradan bunların hazır halinde olanlar da var. Şu şekilde de gösterebilirim yine. Direkt hazır yağlar içerisinde on tane on iki tane yağ karışımlı olarak bunu da kullanabilirler. Herhangi bir cilde zararı olmaz, yani etkisi olmaz. Aksine cildi daha sağlıklı yapar, daha güzel bir görünüm sağlamasını da gösterir ayrıyetten de. Yani içerisinde tamamen kimyasal olmadan rahatlık bir şekilde kullanabilirler bu yağları.
Akçakoca Belediyesi tarafından deniz turizmine canlılık kazandırmak için hizmete sokulan Pusula Katamaran isimli gezi teknesi bugün ilk turunu yaptı. Saat on ikide Akçakoca Lim- Saat on ikide Akçakoca Limanı'ndan hareket eden Pusula Katamaran'ın ilk seferine yaklaşık üç yüz kişi katıldı. Akçakoca sınırlarında olan otuz beş kilometrelik sahil boyunca tur atan Pusula Katamaran'a binen yolculardan üç saat süren tur karşılığında ücret olarak kişi başı otuz T L alındı. Ayrıca sıfır beş yaş çocuklardan da ücret alınmadı. üç saatlik tekne turu boyunca geziye katılan vatandaşlar müzik eşliğinde gönüllerince eğlenerek bol bol hatıra fotoğrafı çekti.
Olmayı, sarılsam da olmayı, darılsam da olmayı, seven sevenin de böyle darılmaz. Anladım ki sen de bana yar olmaz. Çok arası benim gibi güzelim, ettiklerin yanına da kar olmaz. Seven sevenin de böyle darılmaz. Anladım ki senden bana yar olmaz. Çok arası benim gibi güzelim, ettiklerin yanına da kar olmaz.
Öte yandan gezi teknesinde yaşanabilecek herhangi bir olumsuzluğa karşı bir adet Zodyak botu da tur boyunca tekneye eşlik etti. Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz yaptığı açıklamada gezi teknesine ilginin yoğun olduğunu belirterek Akçakoca'mıza hayırlı uğurlu olsun ifadelerinde bulundu. Bolu'da kent merkezine on üç kilometre uzaklıkta bulunan ve dört mevsim Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden birisi haline gelen Gölcük Tabiat Parkı, hafta sonu tatilini doğayla iç içe geçirmek isteyen vatandaşların akınına uğradı. Güneşli havayı fırsat bilerek hafta sonu tatillerini çam ağaçlarının içerisinde geçirmek isteyen vatandaşlar göl çevresinde yürüyüş yaparak bol bol fotoğraf çektirdi.
Tatile mi geldin?
Evet.
Neler yapıyorsun?
Skuter'a falan biniyorum.
Beğendin mi burayı?
Beğendim.
İlk defa mı geliyorsun?
Hayır, iki sefer geldim.
Hmm.
Ormanını gördüm. Çiçekleri gördüm. Suları hep görüyorum zaten. Burası Bolu Gölcük. Annemlerle bir gün geldik.
Göl kenarında bulunan iskelede hatıra fotoğrafı çektiren tatilciler, kiralanabilen bisiklet ve golf arabalarıyla da göl çevresinde tur atarak temiz havanın tadını çıkardılar. Piknik alanlarını dolduran tatilciler sabahın erken saatlerinde Gölcük'e gelerek mangallarını yaktılar.
Değerli misafirlerimiz, Tabiat Parkımızda lütfen maskesiz gezmeyelim.
Kocaeli'den tatil için Gölcük Tabiat Parkı'na gelen Ahmet Topçu şöyle konuştu.
Çok harika, güzel. Beğendik.
Daha önce gelmiş miydin?
Evet, e, keşif, keşif için geldim daha önce. E, bu hafta sonu da değerlendirdik işte, buraya tekrar geldik. Bir şeyde de sıra trafik vardı yolda gelirken. Biraz gelirken sıkıntı, erken erken gelmemiz gerekiyor.
Ama değdi, güzel yer.
Ağaçların dibi güzel, serin. Hani sıcak, burada gezdiğin zaman sıcak ama ağaçların dibi güzel yani, serin esiyor. Güzel bir havası var yani.
Gölcük Tabiat Parkı'nın işletmecisi olan Ufuk Karadağ şöyle konuştu.
Pandemiden sonra ilk defa bu pazar insan akınına uğradı burası. Gerçekten çok fazla insan var. Mangal yapılacak yer bile bulamıyorlar kendileri. Otoparklar doldu. Hatta belli bir sayıdan sonra artık içeriye bile araç almamaya başlıyorlar. Çok fazla yoğunluk ve talep var.
Bahçeşehir bölgesi Yeşiltepe Mahallesi'nde dört Temmuz Cumartesi günü öğle saatlerinde park halindeki araçta ölü olarak bulunan erkek cesedinin Mensur Ataseven'e ait olduğu belirlendi. Otopsi işlemleri devam eden Mensur Ataseven'in kesin ölüm nedeni yapılan otopsinin ardından belli olacak. Olayla ilgili olarak soruşturma devam ediyor. Akçakoca'da bir kamyonetin arkasındaki iki kişinin tehlikeli yolculuğu cep telefonu kamerasına yansıdı. Akçakoca ilçesi Edilli plajı mevkisinde ilerleyen kamyonetin kasasındaki iki kişi görenleri şaşkına çevirdi. Kamyonun kasasında bulunan kişiler tehlikeli, tehlikeye aldırış etmeden yolculuk etti. Kamyon kasasındaki tehlikeli anlar ise kameralara yansıdı.
Bodrum'un ve Fenerbahçe'nin pilot takımı için haklarını satın almak istediği Türkiye Basketbol Ligi kulüplerinden Düzce Belediyesi haklarını sponsor bularak G C T Düzce ismini alan İstanbul kökenli Ali Eğitim Kurumlarına devretti. Kulübün başkanlığını ve uzun yıllardır Basketbol Süper Lig ve Türkiye Basketbol Ligi'nde basketbol oynamış olan Kadir Dağ, bin sekiz yüz seksen bir Düzce Belediye'nin Türkiye Basketbol Ligi, Türkiye Kadın Basketbol Ligi ve Erkekler Voleybol birinci Lig'deki takımlarını güçlendirerek G C T Düzce olarak yaşatacaklarını, işlemlerin iki üç gün içinde tamamlanacağını belirtti. Türkiye Basketbol Ligi G C T Düzce takımının koçluğunu Volkan Başaran'ın yapacağını söyleyen Kadir Dağ, yola güçlü bir sponsorla çıkıyoruz. Liglerdeki takımlarımız ilk iki sezonu Düzce'de oynayacak ve daha sonra yapacağımız değerlendirmeye göre Düzce'de de devam etme olasılığı da açık. Türkiye Basketbol Ligi'nde hedefimiz playoff'larda yarı final oynamak. Kadın basketboluna da büyük önem veriyoruz. Çünkü Düzce'de büyük bir potansiyel olduğunu biliyoruz dedi.